Herkese merhabalar. Bugün sizlerle öyle bir konu konuşacağız ki her gün yaşadığımız ama farkında bile olmadığımız bir ekonomi yasasını tartışacağız. Burada belki sözleri söylüyorsunuzdur günlük hayatınızda. Maaş aldığınızda, maaş aldıktan sonra vesaire. Yani ay sonu geldi, yine maaşın yarısı markette kaldı. Hatta belki de ay sonu gelmeden. İşte eskiden et alırken bu kadar düşünmezdik. Şimdi her şeye zam gelmiş. Şimdi bu sözler tanıdık geliyor olabilir sizlere, bizlere, bana geliyor örneğin. Bilmiyorum sizde durum nasıl ama işte tam bu noktada 1857'de Alman istatistikçi Ernst Engel'in keşfettiği muhteşem bir yasa devreye giriyor. Bugün onu konuşmak istiyorum. Engel Yasası. Hatta başlığımızda Engel Yasası, gelir ve tüketim arasındaki gizli bağ. Neden zenginleştikçe daha az yiyoruz? Ya da daha mı az yiyoruz acaba? Şimdi geliriniz arttıkça gıda harcamalarınıza ne olur diye sormak lazım. Daha az mı yiyoruz yoksa daha farklı mı tüketiyoruz? Ve bu yasa tabii ki aslında varsa eğer öyle bir yasa, ekonomi politikaları ve bireysel tüketim alışkanlıklarımız hakkında da bize bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor peki? Ve bugün bu soruların yanıtlarını hep beraber arayalım istiyorum. Sırasıyla bir engel yasası nedir ve neden önemlidir buna bakacağız. Sonra gelir arttıkça harcama davranışlarının nasıl değiştiğine bakacağız. Tarihçesine tanımını yaparız tabii ki o sırada. Dünyadan belki örnekler ve Türkiye'de tabii ki yine engel yasası ve tüketim alışkanlıkları nasıl bir ilişki içerisinde bunları konuşuruz diye düşünüyorum. Ve videonun sonunda umuyorum ki bireylerin tüketim davranışlarından ekonomilere kadar geniş bir yelpazede engel yasasının nasıl çalıştığını anlayacaksınız. Ve yani niyet size de aslında önerim, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz eğer ekonomiyi ve tüketim alışkanlıklarınıza dair pek çok şeyi aslında bence yeniden düşünmenize vesile olacak bu durum. Şimdi önce hazırsanız eğer tanımı yapmaya çalışalım. Şimdi öyle bir şey söyleyeceğim ki aslında size kendi harcamalarınıza bile bambaşka bir gözle bakacaksınız bunu söyledikten sonra, eğer daha evvelden engel yasasını duymadıysanız eğer. Engel 19. yüzyılda ortaya atıyor bu kavramı ve gelir arttıkça, bir bireyin geliri arttıkça bireylerin gıda gibi temel ihtiyaçları harcadıkları gelir oranının diyorum bakın, azaldığını ifade eder. Şimdi bu ne demek bu? Yani zenginler yemek yemiyor mu? Aslında tam tersi işte. İşin püf noktası da burada. Şimdi mesela iki tane aile düşünelim. Ayşe Hanım'ın ailesi, Fatma Hanım'ın ailesi olsun. Bu Ayşe Hanım'ın ailesinin aylık geliri 50 bin lira olsun mesela. Gıda harcaması da 20 bin lira olsun. Şimdi 20 bin lira 50 bin liranın %40'ı oransal olarak. Fatma Hanım'ın ailesi de 100 bin lira gelire sahip olsun. Biraz daha zengin bir aile. Bunların da gıda harcaması 25 bin TL olsun. Şimdi dolayısıyla aynı 3 kişilik bir aile bunlar. Ana baba çocuk. Biri 100 bin TL, biri 50 bin TL kazanıyor. Daha yoksul olan aile, daha az geliri olan aile 20 bin lira harcarken daha yüksek gelirli aile 25 bin lira harcıyor. Bu 25 bin lira da %25'ine tekabül ediyor 100 bin liranın. Yani aslında gördüğümüz gibi daha zengin olan aile, geliri daha yüksek olan aile aslında 5 bin lira daha fazla tüketmesine rağmen daha yoksul aileden Fatma Hanım Ayşe Hanım'dan 5 bin lira daha fazla harcıyor mutfağa. Ama oransal olarak baktığımızda 25 bin lira 100 bin liranın %25'i iken 20 bin lira 50 bin liranın %40'ı. Oransal olarak daha düşük.
Dolayısıyla aslında bu Engel yasası gıda harcamalarının bireylerin geliri arttıkça nominal olarak azaldığı anlamına gelmiyor. Sadece toplam harcamalar içerisindeki payının azaldığını söylüyor. Bu insan psikolojisi aslında çok enteresan bir şey değil mi aslında? Gelir arttıkça aslında gelirimiz, yani bu yasa doğruysa eğer, temel ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra lüks tüketime yöneliyoruz belki de. Eğlence, seyahat, eğitim gibi alanlara daha çok para harcıyoruz. Bunu söylüyor. Şimdi neden önemli? Çünkü dediğim gibi bireylerin tüketim alışkanlıkları ve yaşam standartları arasında bu Engel yasası bu ilişkiyi anlamamızı sağlıyor. İki bireylerin tüketim alışkanlıkları ve yaşam standartları arasındaki ilişkiyi anlamamızı sağlıyor. Fakir bir birey, daha yoksul bir birey gelirinin büyük kısmını gıda gibi temel ihtiyaçlarını harcarken daha zengin, yüksek gelirli bir birey ise gelirinin daha büyük bir kısmını lüks harcamalara veya işte bu temel tüketim dışındaki harcamalara harcıyor. Bu kavramda gelir eşitsizliği, refah düzeyi ve tüketim politikaları üzerinde önemli etkilere sahip tahmin edeceğiniz üzere. Mesela gıda harcamalarına bakalım. Geliriniz arttıkça gıdaya daha fazla harcama yaparsanız eğer bu artış toplam gelir artışınız kadar da büyük olmazsa oransal olarak düşüyor olabilir. İşte aynen az önceki Ayşe Hanım, Fatma Hanım'ın mutfak harcamalarına baktığımız gibi. İşte atıyorum daha da abartacak olursak belki de düşük gelirli biri, gelirinin belki asgari ücretli biri mesela, belki gelirinin %50'sini %60'ını gıdaya harcarken zengin bir birey gelirinin yalnızca %10'unu harcıyor olabilir. Çünkü gelir arttıkça tatiller, eğlence ve lüks ürünler gibi harcamaların toplam içindeki payı da artacaktır. Ve bu davranış değişikliği bireylerin temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra keyfi harcamalara, tırnak içerisinde tabii ki, keyfiden kastım hani keyifli anlamında aslında, keyifli harcamalara yöneldiğini gösterir. Bir de şunu da görmek lazım tabii, gelir arttıkça bireylerin tasarrufa ayırdığı pay da artar. Yani sonuçta ne bileyim asgari ücretlinin tasarrufa pay ayırması çok çok zor. Belki de imkansız hatta şu an günümüzde, özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsa ve ailenin tek geliri buysa. Dolayısıyla gelir artışının tasarrufları artışı olarak yansıdığı zaman da tabii bu bireylerin geleceğe yönelik ekonomik güvenlik arayışını yansıtan bir şey. Dediğim gibi tarihçisinde Prusya'da yaşayan 19. yüzyılda işte Almanya'yı kuran devletlerden bir tanesi olan Prusya'da yaşayan bir istatistikçi bu farklı gelir gruplarının harcama davranışlarını inceleyerek aslında bu şeye ulaşmış, kavrama ulaşmış, yasaya ulaşmış. Gelir arttıkça gıda harcamalarında harcamalar içindeki oranın azaldığını fark etmiş, keşfetmiş. Ve grafiksel olarak da bunu gösteriyor. İşte x eksenine, y eksenine, x eksenine geliri koyuyor. Y eksenine de oransal olarak gıda harcamalarına yapılan harcamanın oranını koyuyor. Ve bunu gösteriyor. Günümüzde de aslında bu kalkınma ekonomisi, gelir dağılımı analizi ve tüketim tahminlerinde oldukça kullanılan bir kavram. Engel yasası veya işte engel eğrisi, artık engel grafiği, engel şekli ismine farklı farklı şeyler söyleyebilirsiniz. Ya aslında bu şeyi de gösteriyor. Sadece bireyler arasında değil, bireylerin oluşturduğu toplumlar arasındaki gelişmişlik düzeyi açısından da önemli sonuçlar çıkartmamızı sağlayan bir yasa bu. Çünkü yani örneğin baktığımızda işte dünyadaki zengin ülkeler değil mi? Hani işte Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya, işte Avrupa ülkeleri, İskandinav ülkeleri diyelim. Bu ülkelerde gıda harcamaları tabii ortalama olarak konuşuyorum. Daha yoksul ülkelere göre, mesela Sahra altı Afrika ülkelerine göre harcamaların küçük bir kısmını oluşuyor. Toplam gelirin veya toplam harcamaların küçük bir kısmını oluştururken, çünkü bu ülkelerde lüks tüketim ve tasarruf oranları daha fazla. Gelişmekte olan ülkelerde ise Hindistan, Brezilya, Türkiye gibi de aslında buna bakabiliriz. Tabii daha da yoksul ülkelere de bakabiliriz burada. Kıyasla daha düşük. Yani şimdi aslında tasarruf daha düşük ama lüks ve tüketim, eğlence harcamaları daha düşük. Haliyle gıda harcamaları, temel harcamalar çok daha yüksek. Yani Hindistan'da örneğin ortalama gelirin %50 civarındaki bir kısmı temel tüketime, özellikle gıdaya harcanırken işte Türkiye'de bu oran %20'lerle 30'lar arasında. Avrupa ülkelerinde daha da düşük. Şimdi aslında bu bir aslında hani bir gelişmişlik açısından hani kişi başı milli geliri bir ölçüyse eğer aslında bu da bir ölçü. Keza yine bir ülkenin zaman içerisindeki seyrine de bakıp oradan kalkınma konusunda bazı çıkarımlar yapmak mümkün. Türkiye'de örneğin 2018-2017 yılından beri aslında tabii hafif böyle zikzaklı bir şekilde olsa da gıda harcamalarının toplam harcamalardaki oranı artıyor. Bu da aslında bir nevi, tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki bunu, kişi başı milli gelir anlamında değil ama bir nevi yoksullaştığımız veya refah kaybı yaşadığımızı Türkiye ekonomisi olarak gösteren bir şey. Yani çünkü hakikaten hani tabii ki farklı gelir gruplarında bu oran farklı. Yani ne bileyim toplumun %1, en tepe %1'inde yer alan Koç ailesinin gıda harcamasıyla bir asgari ücretlinin gıda harcaması tabii ki bir değil yani. Bunu da söylemek lazım ama ortalama olarak konuştuğumuzda bu böyle. Tabii şey de var yani Türkiye'de maalesef yüksek enflasyon ve kira artışlarıyla konut harcamalarının da toplam içindeki payı artıyor. Ve tabii ki de Türkiye maalesef dünyada konut sahipliği oranında da yüksek gelen, yani oransal olarak yüksek olan ülkelerden bir tanesi de değil. Ve tabii ki yine Türkiye'de lüks tüketim harcamaları genellikle yüksek gelir gruplarında yoğunlaşıyor haliyle. Ve orta ve düşük gelir grupları ise temel ihtiyaçları karşıladıktan sonra ancak yapabilirlerse yapabildikleri ölçüde tasarrufa yönelebiliyorlar. Yani aslında işte dediğim gibi burada hani yoksul, orta gelirli, zengin ülkeler gibi bir ayrım yapacak olursak yoksul ülkelerde gelirin büyük bir kısmı gıda ve temel ihtiyaca gidiyor. Lüks tüketim neredeyse hiç yok. İşte orta gelirli ülkelerde gıda harcamalarının oranı bir miktar azalıyor yoksullara göre. Eğitim, sağlık ve konut harcamalarının payı artıyor. Zengin ülkelerde ise gelirin çoğu aslında tatil, eğlence, lüks ürünler ve tasarrufa gidebiliyor. Tabii ki bunun istisnaları var, yok demiyorum. Tamamen doğrusal bir ilişki değil ama böyle bir genel olarak genel bir resmi bu şekilde gösterebiliriz. Peki bir de Engel yasasının ekonomi politikalarına etkisi var mıdır? Varsa ne olabilir? Bunu konuşmak aslında ilginç olabilir. Yani en başta tabii gelir dağılımı politikalarına ciddi bir etkisi var. Çünkü Engel Yasası gelir eşitsizliğinin azaltılmasının neden önemli olduğunu açıklayan bir yasa. Daha eşit bir gelir dağılımının tüketim davranışlarına ve dolayısıyla aslında ekonomik büyümeyi de belki de olumlu etkileyebileceğine yönelik sinyaller içeren bir yasa bir nevi. Tarım ve gıda politikalarında mutlaka yeri var. Ki zaten gıda harcamalarından bahsediyorsak eğer illaki bunda bir yeri olacak. Düşük gelir gruplarının temel gıda harcamalarını desteklemek ekonomik ve sosyal kalkınmada önemli bir araç olabilir. Bunu gösteren bir boyutu var Engel yasasının. Kalkınma stratejileri bağlamında var. Yani Engel yasası gelişmekte olan ülkelerin büyüme stratejilerinde gelir artışına odaklanmalarını teşvik edebilen bir yasa açıkçası baktığımız zaman.
Yani genelde dünya genelinde gıda harcamalarına baktığımızda toplam harcamaların %20'si civarında. Tabii dediğim gibi hani ülkeden ülkeye bu değişiyor. 50 ile belki işte 6-7 arasında. Ama yine tabii ve ülkeler içerisinde de en zengin, en yoksul gruplara göre veya %10'luk, %20'lik dilimleri ayırırsanız yoksul ve zengin grupları, hani orada da aslında ciddi bir farklılaşma var. Yani aslında esasen bütün bunların sonucunda Engel yasası ile ilgili söylemek istediğim, söylemeye çalıştığım şey aslında Engel Yasası bence sadece bir ekonomik teori değil, hayatın ta kendisi. Hakikaten bunu samimiyetle söylüyorum. Yani abartmak için veya ilgi çekmek için değil. Çünkü bu yasa bireylerin tüketim alışkanlıklarından küresel ekonomi politikalarına kadar pek çok alanı anlamamıza yardımcı oluyor. Lütfen siz de yani yine tabii bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gelir artışı tüketim alışkanlıklarınızı nasıl etkiledi? Veya gelir azalışı, eğer geliriniz azaldıysa maalesef tüketim alışkanlıklarınızı nasıl etkiledi? Gelir kaybı mesela, değil mi? Hani işten ayrılmak zorunda kaldığınızda diyelim veya gelirinizde ciddi bir, belki de yüksek enflasyonla reel gelirinizde, alım gücünüzde ciddi bir düşüş yaşadığınızda nasıl etkileniyor? Bu konulardaki yorumlarınızı, fikirlerinizi lütfen yorumun altında, videonun altındaki yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. Ve yine de son olarak tekrar tekrar söylüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu videoların devamını desteklemek istiyorsanız eğer de beğenmeyi, kanala abone olmayı, hatta mümkünse de arkadaşlarınızla, çevrenizde, ailenizle kanalın videolarını lütfen paylaşmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.